Ne kadar romantik. Böyle güneşli bir günde buraya geleceğimizi hiç düşünmüş müydün? <sighs>
Ama... Ha?
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ah, Pogo, lütfen bu kadar yeterli.
İşte.
Hadi, çok yoruldum gerçekten.
Oh.
Sana dur dedim. Bak, bütün bunları neden yaptığımızı anlamıyorum.
İşte orası. Aradığımız yer. Tam burayı kazacağız. Düşünsene Chico, birkaç yüzyıl, hatta belki birkaç milyon yıl sonra bazı insanlar burayı kazınca bu kutuyu bulacak. <laughs> Bizi tanımış olacaklar. Oh, bunun içinde bizimle ilgili bir sürü kitap var. Bunları büyük bir zevkle okuyacaklardır.
Crash bugün Chico'yu kötü niyetli Vikinglerin saldırısından kurtardı. Sen neden söz ediyorsun? Beni Vikinglerden kurtarmak mı? Burada bizden başka kimse yok ve biz arkadaşız. Hadi ama Crash, bu çok saçma bir şey.
Gerçek olması gerekmiyor. Önemli olan okunacak kadar eğlenceli olması.
İşte bu harika. Demek kendimizle ilgili yalanlar söyleyeceğiz ve onlar da bunları gerçek zannedecek.
Ben heyecan verici bir şeyler yazdım. Sen ne yazmak istiyorsun? Crash bugün bir havuç yedi mi yazacaksın? Onları heyecanlandıracağız, öldürmeyeceğiz. Bir gün birileri bu kutuyu bulunca kendini olağanüstü bir dünyayı keşfetmiş gibi hissedecek. Ve onlar bir şeyler yapmaya başlayacak. Sadece oturup bir şeyleri yapmayı düşünmeyecekler.
Sanırım bu işte bir terslik var.
Hiçbir terslik yok, hiçbir sorun yok. Gelecek nesillere bir şeyler bırakacağız. Bunu anlamıyor musun? Bu harika bir şey olacak. Daha şimdiden heyecanlanmaya başladım.
Bu kumlarda bir terslik var. Yardım et Crash, kumlar hareket ediyor.
Benim altımdaki kumlar da hareket ediyor. Chico, hayatta mısın?
Sanırım öyleyim. Aksi takdirde canım bu kadar yanmazdı. <laughs> Neredeyiz biz? Gerçekten bilmiyorum ama herhangi bir yer bile buradan iyidir.
Baksana Chico, burası kocaman bir mağaraya benziyor.
Hı?
Ha?
Oh.
Oh, oh, oh.
Şş, sen de duydun mu?
Neyi?
Bir ses duydum. Şurada. Hadi, belki güzel bir şeydir. Gidip bir göz atalım.
Evet, daha önce de böyle bir şeye göz atmıştık. Sonra ne olduğunu hatırlıyorum.
Evet, hatırlıyorum. Harika bir macera olmuştu. Oh. Ah. Ha? Oh. Vay canına.
Ha?
Oh. Oh. Bu bir tür sihirli kutuya benziyor. Biraz daha yakından bakmak istiyorum. Oh, oh.
Ha?
Bu kutuyu çok sevdim Chico.
Çok iyi, senin olsun. Gitsek iyi olacak.
Oh.
Ha?
Oh, aman tanrım. Yoksa bu bir...
Dinozor mu?
Ha? Aa. Chico, inanılır şey değil. Bu eşyalar buraya nasıl gelmiş?
Buna hiç kimse inanmaz.
Evet, üstelik hepsi gerçek.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Ben korkmaya başladım.
Bu enfes hamburger menüsü sadece 5.25.
Bu grafiklere göre
Önümüzdeki hafta havalar biraz daha ısınacak.
Çok kolay ve lezzetli bir yemek. Çok da ekonomik.
Her iki kaseye de birer bardak su koyuyoruz. Sonra da üzerine bolca mısır gevreği ilave ediyoruz.
Ah hayatım, ne kadar naziksin. <laughs>
Bu harika ürüne sahip olmak istiyorsanız hemen arayın.
Ha? Oh, oh, oh.
Aa!
Oh. Oh. Oh.
Bence buradan bir an önce çıksak iyi olacak.
Tamam ama bu bebeği de yanımızda götüreceğiz. Oh. Dikkat et, sakın düşme. Devam et. Hadi buradan. Bu taraftan. Oh. Oh. Şuradan.
Burası korkunç bir yer. Acele et.
Evet, buradan. Oh. Oh.